Konteyner havaya uçtu. İçinde tüp, tüp varmış, patladı, havaya uçtu. Konteyneri çeken aynı bir kağıt gibi, defter sayfası gibi.
Teravide döndüm, bak şu köşede durdum. Aynı orada arkadaşla iki kelime ettik, içeri geldim. İçeri geldim, mutfağa kavuştum ama nasıl gümültü, gürültüyle camlarım içeri hep töküldü. Benim oğlan uykuda bağırdığıyla ben Fatih korkma bu deprem değildir dedim. Doğal gaz patladı, biz yanık dedim. Biz yanık ama içeri toz dumanda kaldı. İçeri toz dumanda kaldığıyla bu kapıyı açtım. Bunu açarken bir baktım binanın içi duman dolmuş. Demek camlar kırıldı ya, içeri geldi toz.
Ramazan ayında yemek çıkarıyor bazı konteynerlere. Yani Ramazan ayı boyunca hizmet dedi. İşte tüp vardı, patlamış yani. İyi bir patlama oldu zaten Malatya'da duydu. Yani yapacak bir şey yok yani, Allah'a şükür can kaybımız yok yani.
Tüp yemek tüpü ve piknik patlamış.
Yemek tüpü, evet evet bu işte bu konteyner bura, bura mutfaktı yani. Mutfakta yemek çıkarıyorlardı. Öğlelerin yani akşama doğru çıkarıp gidiyor bir öğün yani. O da işte nasıl olduysa patlama oldu.
Abi bu yemeği
on tane tüp var orada. Neymiş İ H yemek yapıyor burada. Sağlık ocağına orayı vermişler, burayı vermiyorlar.
yirmi dört saat
yirmi dört saat ala kapalı.
bütün şeyler.
Burayı yemek yapma yeri mi? Gitsinler başka yerde yapsınlar.